Nereye götüreyim oraya koyacak. O, oraya
Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, kurabiye, yani bayram kömbesi diyeyim, yani kurabiye olandan yapacağım. Ben iki çeşit yapacağım. Biraz tuzlu, biraz da şey, o çok yüksek oluyor öyle.
Biliyorum.
E, şekerli yapacağım arkadaşlar. Şekerlinin tarifini vereyim. Arkadaşlar bir su bardağı sıvı yağ. Ben fazla yapacağım için iki tane margarin koydum. Bir tane, yani bir tepsi için bir tane gerek, bir tane yeter. Ee, bir tepsi için bir çay bardağı. Ben fazla yapacağım için bir su bardağı koydum. Bir tane vanilya koydum. Ee, üç altı yemek kaşığını bir tepsi için üç yemek kaşığı, iki tepsi için altı yemek kaşığı pudra şekeri, altı yemek kaşığı nişasta, bir paket Hindistan cevizi ve şekil vermek için çay bardağı arkadaşlar. Alabildiği kadar da un. Şimdi hemen malzemelerimizi kabımızın içine koyalım güzelce şöyle. Bir bardak sıvı yağ. Gel şu vanilyayı aç hele. Pudra şekeri, nişasta ve Hindistan cevizi.
Ay.
Aç. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Bu kuru.
Öyle mi yoğuracağım?
Ha?
Öyle yoğuracağım.
Ha sen azıcık göster, ben hamuru yoğurana kadar.
Ne bu maya mı?
Yok, şey vanilya.
Evet.
Şöyle göster.
Yaptım.
Şu an söyle, şu müziği kıssın biraz. Arkadaşlar alabildiği kadar un. Tam gözüküyor mu? Bak bakayım.
Her an komple gözüküyor.
Dedim bari şey yapayım da arkadaşlar, sobayı sökeceğim, temizlik yapacağım.
Şimdi hani şimdi bisikletin neyi var?
Ben ne bileyim oğlum, sen bisikleti niye yapıyorsun ki hem de?
Çocuğa verecek ya.
E verin gitsin öyle.
Ayıp olur ha. Lastikler kalkacak sonra.
Niye bastırıyorum ve çay bardağıyla şöyle kenarıyla bastırarak şöyle şu şekilde şöyle şekil veriyor.
Temizledin mi akayı? Oğlum sanki temizlesene ya yaprakları.
Sen nereye gidiyorsun?
Şu Abidin abisinin yanına gidiyorum. Şapkanı söktüm ben takayım da. Oğlum oturana da çap işte.
Yağmur mu yağıyor?
He?
Yağmur mu yağıyor?
Yok.
Artı sürüyor.
At üstü. Aman çamaşır var, çamaşır koş. Onlar topluyor. Kurudu onlar da bu zamana kadar. Deniz kabuğu kurabiyesi arkadaşlar bunlar. Ay arkadaşlar şekerliği yaptım. Şimdi sıra tuzluya geçti. Tuzluyu da yapacağım. Şimdi tuzlu da arkadaşlar. Ortalık biraz dağınık, kusura bakmayın. Temizlik yapacağım bugün. Bugün akşam mı yaparım artık, ne zaman yaparsam. Şekerliği yaptık. Şöyle şekil verdim. O gitti fırına, pişiyor. Şimdi burada malzemelerimiz arkadaşlar. Onun bir şeyi yumurta farklı, sirke farklı, çörek otu susam farklı. Onun içine Hindistan cevizi girdiydi. Bunun içine de bunlar giriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi alalım. Güzelce sirke iki yemek kaşığı. Şöyle bir su bardağı sıvı yağ. Tabi bunu e, pastanızın çokluğuna azlığına göre değiştirebilirsiniz. dört tane yumurta, ben iki tanesinin e, şeyini ayırdım. Beyazını ayırdım. Sarısını ayırmadım bu sefer. Şöyle iyice tam eritmedim bunu biraz. Kabartma tozu, vanilya.
İyice şöyle şunları şey yapmak lazım arkadaşlar. İyice erimesi lazım. Bir de Antep'in şeyi var, e, e, ne köy kahkesi var. O da çok güzel oluyor da. Bizimkiler fazla şireli sevmediği için ben fazla şireli yapmıyorum. Tuzlu yapıyorum. Şireliyi de ben nasıl şekerli kurabiyeyi de nasıl seviyorum arkadaşlar. Böyle insan çok hani böyle şekerli şeyler can istiyor bazen. Ondan sonra onu şey yapıyorum. Ne onun adı? Ee, çay demliyorsun mesela. Hani acıkıyorsun mesela veyahut da şey oluyor. Çay demliyorsun. Çayla beraber güzelce e, çay şekersiz olacak ama. Çay şekersiz bir şekilde doldurup çayla beraber içeceksin. Az daha sütü unutuyordum arkadaşlar. Buna süt de koyacağım ben bu sefer. Daha bir güzel oluyor sütten bence. Bir su bardağı. Bir su bardağı yağ şeyine koydum arkadaşlar. Bir su bardağı da süt ekledim ben. Daha güzel olduğu için çörek otunu içine attım. Rümeysa şeyi de e, küncüyü attım içine. Çörek otunu da e, atacağım içine arkadaşlar. E, ondan sonra yumurtanın akına hamuru bulayıp bulayıp e, susamı batırıp kahke yapıp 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 şey yapacağım. Ne onun adı? Tepsiye dizeceğim. Allah'ım ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah, kazasız belasız. Gelenimize gidenimize ikram etmek için iyi oluyor. Geçen sene yaptım, bayağı bir zamana kadar gitti. Rümeysa tuzluyu yedi. Şeyi şekerli, şekerliyi fazla yemedi. Tuzluyu daha çok yedi.
Evimize gelenler güzelce çayla ikram ederiz inşallah. Şöyle de koyabilirsiniz. Şöyle yuvarlak da yapabilirsiniz. Şu şekilde. Arkadaşlar masamı önüme aldım. Şimdi açtım mı oğlum kamerayı sen? Döndü. Ha, en alt kısma koydun mu oğlum? Şeyimizi de göster oğlum, pişen kurabiyemizi de göster, telefonu al da. Göster kurabiyemizi de. Arkadaşlar kurabiyemiz de pişti, şekerli kurabiyemiz. Bir tepsisini de Abdullah götürdü, şimdi fırına koydu. Geri kalan tepsiyi. Şimdi tuzluyu yapıyorum. Tuzlu da e, şey olacak. Ne onun adı? Ondan sonra pişecek. O zamana kadar bir tepsi hazır olur. Yavaş yavaş pişiririz arkadaşlar.
Abdullah. Ablanı çağır hele bir.
Abla. Abla.
Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Rümeysa böyle değil mi istediğin?
He.
Tamam.
Bunun için mi çağırdın anne?
He. Sordum şunun şekli nasıl?
Öyle yapma, yuvarlak yap.
Böyle.
Evet.
Sade simit gibi mi yapayım?
Evet.
Tamam. Hadi. Üç tane öyle değişiklik olsun diye. Aslında benim kalıplar vardı. O kalıplar nerede? Onlarla da yapsam şöyle yıldızlı mıldızlı.
Boş ver yıldızı mıldızı. Yap yuvarlak yap. Şunları katın bari.
O sene yaptım arkadaşlar. Vallahi nasıl olduğunu bilmiyorum. Tarifini de unuttum. İçine ne koyduğumu da bilmiyorum. Geliyor gidiyor diyor ki ne anne o yaptığın çok güzeldi. Anne o yaptığın çok güzeldi. Kızım nasıl yaptım bilmiyorum. Gene de ufaktı o zaman. Gidiyordu geliyordu o şeyi çıkartıyordu. Ondan tabağa çıkartıp çıkartıp onu yiyordu. O zaman da Abdullah'dan da ufaktı sanırım. Daha ben video video yoktu. Sanki iğne oyası mı vardı sadece, hatırlamıyorum vallahi. Yaptım. O, o da damağında kalmış. O hoşuna gitmiş. Benim hatırladığım kadarıyla bu malzemeleri koydum ama sanki bilmiyorum ki ne, hatırlamıyorum ki ne, nasıl olduğunu da hatırlamıyorum. Gene de yaptım neyse, Allah kabul etsin. Tuttuğumuz oruçları da Allah kabul etsin eksikleriyle, hatalarıyla. Rabbim oruç tutanların oruçlarını kabul etsin arkadaşlar. Gerçekten su gibi aktı gitti. Son iki üç gün şey oldu bize, zor oldu. iki üç gün niye derseniz Akdeniz'in sıcaklığını herkes biliyor. Akdeniz'in sıcağı bastırdı, yaktı bizi böyle. Hele dün o sıcak neydi? Herhalde bu yağmurun sıcağı mıydı? Neydi arkadaşlar? Yağmur yağmıyor ama şimdi gök gürültülü hava. Ay Allah'ım böyle var ya, sündük sündük. Mübarek. O neydi öyle? Hiç yani eşim üç ay oruç tuttu. Hiç zorlanmadıydı adam. Şimdi dün adam zorlandı.
Bir şişe şeyle de bidonla su getirdim, su bitti. Düşün yani o derece. Neyse böyle yapak bakayım. Eğer güzel olursa bayram sonu gene yaparım bundan böyle. Difrize atarım. Misafir neye geldiği zaman çıkartıp hazır olması için. Poğaça da güzel oluyor arkadaşlar. Katmer poğaça var ya. Yapıp da difrize koyan, tam bir pişirirken hafif böyle şey bırakın. Ondan sonra atın difrize. E, misafirinizin geldiğinde mikrodalganızda mı olur veyahut da şeyde mi olur? Ben no, mikrodalgam olmadığı için normal fırında ısıttım arkadaşlar. Çay demlenene kadar ısındı. Misafirim geldi. Misafirime çıkarttım. Onlar video çektirmeyi sevmedikleri için onlarla video çekemedim. Ay o kadar mı güzel oldu ya. Adam başı ikişer tane düştü. Şöyle bir tepsiydi. Adam başı ikişer tane düştü. Ya o kadar mı güzel oldu? O kadar mı güzel oldu mübarek. Yani aynı daha taze yapmışım gibi oldu. Patatesli dolaba koydunuz mu güzel olmuyor, onu söyleyeyim. Patatesli buzluktan çıkınca buzluk kokusu oluyor arkadaşlar. Heh, şimdi arkadaşlar nasıl yapıldığını ben sizlere şöyle hemen az bir şey gösterivereyim. İlk yaptığım kahkemi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yüzümü kara çıkartma, utandırma beni ya Rabbim. İlk kahkemi aldım arkadaşlar. Şöyle yumurtanın akına batırdım. Sonra küncüme batırdım. Şöyle. Şu şekilde tepsime yuvarlak yuvarlak dizdim. Hı.
Yapmak isteyenler arkadaşlar böyle yapabilir. Gerçekten tarifime güvenebilirsiniz. Tarifim birebir tutuyor. Ee, şey yani ben de ablamgilin tarifiyle yaptım. Geçen sene de onların tarifiyle yaptım. Geçen sene tarif tuttu. Yani güzel oldu ta şeyimiz. Ne onun adı? Ee, annemgil ben bilmedim ama geçen sene benimkinin dibinde az bir şey kalmıştı. Bizim bura çok sıcak olduğundan o şey olmuştu. Kelebek düşmüştü içine. Ee, sıcaktan. Annem dedi ki ne kızım dedi, keşke dedi dolaba koysaydın dedi. Ben de nasıl dolaba koyayım dedim. Dedi biz dedi böyle böyle olunca dedi dolaba koyuyor dedi. Dolapta dedi şey olmuyor dedi. Bozulmuyor dedi. Difrize mesela poşetliyorsun. Ondan sonra şey yapıyorsun. Ne onun adı? Koyuyorsun. Kırılmayacak şekilde yerleştiriyorsun bir kenarına. Ondan sonra çıkart çıkart ye. Çay demlenene kadar bir saat önceden çıkart, zaten kendiliğinden şey oluyor. Annem gibi öyle yapmışlar. Ben bilmedim. Ben bilseydim ben de şey yapardım. Şimdi ben bunu e, şey yapacağım. Havalar ısındı mı? Eğer kalırsa, kalmaz diye düşünüyorum da. Kalırsa e, şey yapacağım. Ne onun adı? Difrize atacağım ben de. Bunu normalde, normal günde de mesela yapıp güzelce dolaba koyup şey yapabilirsiniz. Saklayıp misafirinizin geldiğinde çıkartıp hazır olur. Yumurtanın sarısıyla yaptığınız zaman sarı oluyor üstü arkadaşlar. Ama bundan yaptığınız zaman kendi şeyinde beyazıyla daha iyi oluyor. Hem en azından küncüler yapışmış oluyor, hem sarı rengi olmuyor üstünde. Şimdi ben bitiririm güzelce. Bitirdikten sonra pişeni çıkartırım. Tepsiyle boşaltırım. Tekrar dizerim.
Arkadaşlar pastalarımız pişti. Vallahi çok güzel oldu. Aslında rengi çok güzel ama tam rengini alamıyorum şu anda. Şöyle burada da kahkelerimiz çok güzel piştiler. Bakın altları falan çıtır çıtır oldular. Şöyle. Bunlar burada. Şunlar da burada arkadaşlar. <laughs> Şunlara şey yetmedi. Yo, küncü yetmedi. Bunları sade yaptım böyle. Şöyle bunları sade yaptım. Dedim sade olsun dedim. Şimdi hemen bir tanesini kırıp arkadaşlar kırıp size nasıl olduğunu, içinin nasıl olduğunu göstereceğim. Bakın. Hiç içinde hamurlaşma kesinlikle. Bakın. İçinde hamurlaşma veyahut da pişmemezlik kesinlikle. Şöyle hani ellerinde ufalayıp gösteriyorlar ya, bakın. Şöyle o kırılanı ben yerim zaten. Şimdi bir tane de size küçük bir tane de küçük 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 şöyle küçükten bir tane de kurabiye göstereyim arkadaşlar. Onu da orada göstereyim. Bakın bunun da içi çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel pişti. Tarifler çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bayram şeyimiz, pastamız böyle. Şekerli böyle, tuzlu böyle iki tepsi çıktı. İki buçuk tepsi çıktı hatta. Şunları e, yuvarlak tepsideydi. Buraya aktardım soğusun diye. İki buçuk tepsi çıktı. Biri burada zaten. Diğeri de şurada. E, bu da şekerli. Şekerlimiz de bir buçuk tepsi çıktı zaten. Ölçüye göre yaptım böyle. Bunları böyle yapıp arkadaşlar olduğu gibi böyle güzel saklama kaplarına koyup veyahut da poşete koyup güzelce dolabınıza kırılmayacak şekilde koyarsanız misafiriniz geldiğinde hazır bir şekilde e, misafirlerinize sunabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünlük videom ve bayram çöreklerim böyle. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.